Değerli izleyiciler merhaba, ben Hüseyin Çetiner. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu mu olsun, Mansur Yavaş mı olsun diye vatandaşlarımıza soruyoruz. Bakalım kimi tercih edecekler. Videomuzu izledikten sonra henüz abonemiz değilseniz lütfen kanalımıza abone olun. İyi seyirler.
İmamoğlu bizce.
İmamoğlu alır.
İmamoğlu mu olur? Teşekkür ederim. Hangisiyle daha çok oy alır?
Valla ben olsam Ekrem İmamoğlu diyerim.
İmamoğlu'nu.
Daha çok oy alır.
Evet.
Vallahi İmamoğlu'yla alır.
İmamoğlu.
İmamoğlu biraz daha ağır basar.
Valla ben İmamoğlu diye düşünüyorum.
Daha çok alır.
Evet.
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Tabii.
Çok teşekkür
Mansur Yavaş.
İmamoğlu'nu alır bence. Evet.
İmamoğlu. İmamoğlu. İmamoğlu.
Gençler.
İmamoğlu.
Valla onu bilemiyorum, yalan söylemeyeyim.
Teşekkür ederim.
Mansur Yavaş.
Daha mı iyi?
Evet, Mansur Yavaş.
Bunda fikrim yok. Mansur Yavaş alır.
Mansur Yavaşoğlu.
Onlar daha mı çok oy alır?
O Mansur Yavaşoğlu daha çok alır.
İmamoğlu alır. İstanbul'a sahip çıktı, İstanbul'u kazandı. İmamoğlu alacaktır.
Bence Ekrem İmamoğlu.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Mansur Yavaş.
İmamoğlu'yla alır. İmamoğlu delikanlı bir adam gerçekten.
Mansur Yavaş kardeşim, sen ne diyorsun ya Mansur Yavaş?
İmamoğlu.
Valla ikisi de birbirinden üstün insanlar. Ayrım yapmıyorum. İkisi de olabilir.
Teşekkür ederim.
Mansur Yavaş abi, çünkü onun kitlesi, şöyle söyleyeyim, onu seven daha çok ülke olarak.
Ondan dolayı Mansur Yavaş.
Ve konuşma tarzı falan, yani bu ülke uyumlu bir insan.
Sanırım İmamoğlu alır. Çünkü halkın beğenisini topladı. Halkın güvenini de kazandı.
Onunla daha çok alır diyorsunuz.
İmamoğlu alır aynen.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Cumhuriyet Halk Partisi mi olarak soruyorsunuz? Onu bilemiyorum. İkisini bilmiyorum.
Teşekkür ederim.
Şimdi onu Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanının cevaplaması lazım bu soruyu ama benim Vatandaş olarak dersem Ekrem İmamoğlu'ndan değerlendirmesini öneririm.
Vatandaş olarak. Cumhurbaşkanı adayı mı?
Anlamadım. Bilmiyorum abi.
Mansur Yavaş'la mı İmamoğlu'yla mı çok oy alır Cumhurbaşkanı'na?
İmamoğlu alır.
Hangisi daha iyi olur?
Bence İmamoğlu hani pek iyi bir karar değil bence. Mansur Yavaş olsun.
Daha iyi.
Yanlış aynen.
Mansur Yavaş.
Öyle mi?
Böyle diyorum.
Neden Mansur Yavaş?
Yani çünkü çoğu CHP kitlesi onu destekliyor diye umuyorum yani.
Sizce olmalı. Kendileri için hangisi?
Ya. Bence Mansur Yavaş.
Niçin Mansur Yavaş?
Ya biraz daha bize yakın en azından.
Ekrem İmamoğlu'nu gösterse bence daha fazla alır. Garip bir kitle edindi çünkü kendine. Sosyal medyadan sağdan soldan baktığım kadarıyla Ekrem İmamoğlu'nun destekçisi daha fazla. Yani benim tahminimce o.
Vallahi Ankaralılar <laughs> Mansur der, İstanbullular İmamoğlu der.
O zaman İstanbul'un seçmeni daha fazla. Demek ki şansı daha yüksek.
Daha yüksek.
Teşekkür.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde mi? Yani Mansur Yavaş alır diye düşünüyorum.
Neden Yavaş efendim?
MHP kökenli, en azından milliyetçi.
Ondan dolayı.
Kesinlikle.
Çok. Kim olmalı?
Vallahi her ikisi de iyi de ben İstanbullu olarak tabii ki Ekrem İmamoğlu'nu istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Seni çok alır.
Vallahi Mansur Yavaş sanki daha çok alır gibi.
Daha çok alır.
Öyle geliyor bana.
Teşekkür
İmamoğlu'na çalışmaya fırsat veriyorlar mı zavallıya? Parasını el koyuyorlar.
Aday gösterir Cumhurbaşkanı'na.
Şimdi şeylere bakarsan İmamoğlu önde çıkıyor ama ben Mansur Yavaş'ı desteklerim. İmamoğlu mu Mansur Yavaş mı derseniz Mansur Yavaş'ın politikasını daha çok beğeniyorum.
Ben İstanbul'da yaşayan biri olarak ben Ankara'da yapılan yeniliklerden, verilen vaatlerin sözlerinin tutulup tutulmadığından haberdar değilim ama Mansur Yavaş'ın daha başarılı olacağını inandığım için CHP açısından Mansur Yavaş'ın daha olumlu bir sonuç getireceğini düşünüyorum.
Ben Selin Sayek Böke isterim. Bana soruyorsanız.
Onunla.
Yani ben onu göstermesini isterim.
İkisi arasında olsa mesela, ikisi arasında hangisi tercih? Üçüncü bir şık yok. İmamoğlu, Mansur Yavaş mı desin?
Valla Mansur Yavaş daha dürüst gibi.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bence şey alır. Ankara'daki alır. Alır. Çünkü niye? Çünkü niye ben sana söyleyeyim. Çünkü İmamoğlu'nun daha bir icraatını görmedik yani.
Mansur Bey gördük mü Yavaş?
Yani o biraz daha iyi, evet. Ankaralar görmüştür yani.
CHP'nin adayı İmamoğlu mu olsun, Mansur Yavaş mı olsun?
Kesinlikle Mansur Yavaş olsun.
Neden Mansur Yavaş?
Yani en beğendiğimiz şu an lider o.
Hangi özelliği sizin dikkatinizi çekti? Neden oy vereceksiniz?
Yani yerine oturuyor. Yani en büyük özelliği o, yerine oturuyor.
Ondan dolayı Mansur Yavaş.
Evet, aynen öyle.
Mansur Yavaş olsun. CHP'nin başına geçecek insan Mansur Yavaş bence ya.
Neden Mansur Yavaş?
Mansur Yavaş daha böyle şey, hem sevecen hem adaletli, artı yapmış olduğu icraatlar belli. Halka nasıl böyle Ankara'da görüyoruz, yani İzmir'de görüyoruz, yani yaptığı icraatları da görüyoruz. Ama şimdi öyle bir şey ki Mansur Yavaş bence CHP'nin başına geçmesi lazım. Çünkü Kılıçdaroğlu gerçekten partiyi taşıyamıyor.
Mansur Yavaş olmalı.
Milliyetçi olduğunuz için mi acaba? Kan mı çekiyor Mansur?
Yok, o adamın geçmişi belli bak. O adam şeyde Beypazarı'nda belediye başkanlığı.
İmamoğlu'nun da Belo'da Beylikdüzü'ndeydi efendim.
Ne oldu Beylikdüzü'nde, ne yapayım? Beylikdüzü'nde herkes bir şey konuşuyor hakkında. Vallahi ben bilmiyorum. Ben siyasetle uğraşsam şimdi ben de belediye başkanıydım. Ben burada 30 senedir esnafım.
O zaman Mansur Yavaş dediniz. Ben teşekkür ederim. Ya da siz hangisine oy verirsiniz ikisi arasında?
Şimdi Türkiye geneline baktığımız zaman ikisi de eşit baktığınızda. Kalite olarak, huy, çalışkanlığıyla İstanbul sonuçta metropol bir şehir. Dünyanın ana şehri benim gözümde. O yüzden İmamoğlu tercih ederim. Seve seve de oyumu kalben veririm.
Çok teşekkür ederim. Gayet net ve güzel.
Mansur Yavaş.
Onunla değil mi?
Aynen.
Neden Mansur Yavaş?
Neden Mansur Yavaş? Çünkü şöyle söyleyeyim. Biz İstanbul'da yaşıyoruz. Ankara'da yaşayan insanlar da var. Ankara'da yaşayan insanlar Mansur Yavaş'tan şikayetçi değil.
Tamam.
Kesinlikle değil. Mansur Yavaş verdiği her sözü tutmuş bir. Ve aynı zamanda o Mansur Yavaş ne söz verdiyse fark etmez.
Çok teşekkür ederim.
İstanbul'un şu an İmamoğlu'nun yerine İstanbul'a belediye başkanı koysun gene kazanır o.
Mansur Yavaş'ın CHP ile bir alakası yok. Hiç değilse yani CHP'ye CHP'li birisi yakışır. Ya bence CHP'ye
İmamoğlu.
değil. İmamoğlu şansını kaybetti. Büyük ümitlerle geldi ama şansını kaybetti. Bence CHP'ye yine CHP'nin içinden birisi yakışır.
Mesela kim aklınıza geliyor?
Mesela şey olabilir. Oğuz Kağan Sağlıcı olabilir.
Adıyamanlı, teşekkür ederim.
Evet.
Vallahi ondan ben pek ilgilenmiyorum ama Mansur Yavaş bence daha iyi geliyor Ekrem İmamoğlu'ndan. O daha bir çalışkan gibi görünüyor. Evet. Ya ben internetten bakıyorum. Herkes şikayetçi Ekrem İmamoğlu'ndan bir. Bir de hiçbir şey yapmadı ki. Zaten öbür partinin yaptıkları.
Peki ne yapmalıydı ki mesela? Bir sene oldu, ne yapabilir ki? Yani AK Partili başkanlar ne yaptı?
Hayır, ne yapacak ya? Bir olaylar oluyor. Hiç gidip de olayın başında bulunmuyor.
Mesela hangi olay?
Mesela bir yerde ev yıkıldı. Gitmiyor, bakmıyor, bir şey etmiyor. Kanal yapacaklar, oraya yapmıyor. Bilmiyorum artık ben neyse.
Beğenmiyorsunuz.
Bakın bu konu çok hassas.
Cumhurbaşkanı.
Yani iki isimden geldiniz. Ha, Mansur'la İmamoğlu'nu tartışırsak şu anda Mansur bir adım önde. Ama İmamoğlu'nu kötü anlamında konuşmayalım onu.
İkisi arasında sonuçta. Evet, doğru.
Bunu böyle konuşmayalım. İmamoğlu'yu bugün eğer başarısız gözüküyorsa Mansur'a göre İmamoğlu'nun hatası değil, çalıştığı alttaki ekibin hatası bu. Yani birlikte bir iş yapmakta İmamoğlu daha tıkanık.
Ondan dolayı Mansur'la daha çok oy alır diyorsunuz.
Yapamıyor. Elleri bağlı. Ama Mansur daha rahat, daha açık. O yüzden Ankara'ya yani bakarak onu konuşuyorsak eğer Mansur öne çıkar.
Bak iyi dinle. Şimdi ben burada hissiyatta davranırım. Belki
Ülkücüsün çünkü. Mansur'u çeker mi kart?
Mansur Yavaş derim ikisi arasında olursa. Ama ikisinden biri olursa ikisinden biri kazanır. Ama ikisinin arasında hangisi ağır basıyor dersen Anadolu, Ankara, Mansur Yavaş'tan başka siyasi parti yok orada. İç Anadolu'da ve Ankara'da. Ben Ankaralı olmam.
En çok oyu Yavaş'la mı alır CHP aday gösterse?
Ben öyle tahmin ediyorum. Ben sizi yanıltmış olabilirim.
Yok, biz kişi zaten sizin fikriniz önemli bizim için.
He. Benim için fark etmez. Benim için ikisi de kıymetli. Ama Mansur Yavaş daha ağır basıyor gibime geliyor.
İktidar ne ki, muhalefet ne olsun? Bunlar gereksiz yani, boş.
Ama bizim işimiz bu.
Tamam, senin işine saygım var ama bunları hangi televizyonda yayınlama şansınız var? Yayınlayamazsınız.
Biz YouTube'da ya, günlük 1 milyon takipçimiz var, öyle değil mi?
Tamam, güzel.
Yani artık mecra değişiyor.
Değişiyor da olan hiçbir şey yok. Olan gene bana, buna, ona oluyor.
Ya yapmayalım bir şey.
Ya yapsan çözüm ne çözüm? Yapalım, hep beraber yapalım da hani bir çözüm.
İşte çözüm, siz böyle umutsuz olursanız gençler daha umutsuz olur. Umutlu olmak lazım. Belki bir aday gelir, daha değişik bir şey olur. Biz belki iyileşiriz.
Ama yok yok yok, öyle bir şekil yok.
Umut yok mu?
Vitrinde öyle birisi yok.
Belki gelir.
Ha belki gelir, o zaman bu şekilde konuşuruz. Şimdi şu anda yok.
Bence Mansur Yavaş.
Daha mı çok alır?
Daha çok oy alır.
Peki ne fark var İmamoğlu Yavaş'ın arasında efendim?
İmamoğlu'nu burada çalıştırmıyorlar İstanbul'da. Hiçbir şey kendini gösteremiyor.
Çalıştırmadıklar.
Gösteremiyor yani kendini. Ama Mansur Yavaş Ankara'da bayağı güzel çalışmaları var yani.
Ondan şeyler yapıyor.
Ama şimdi İmamoğlu'nu burada çalıştırmıyor. Hiçbir şey yaptırmıyorlar. Bak mesela burada şimdi buranın belediye başkanlığı CHP'ye geçti.
Çalıştırmıyor.
CHP'de adam bir sürü bir şeyler yapacak ama adamın önüne geçiyor. Yaptırmıyorlar yani.
Ama burada ilçede CHP, büyükşehirde CHP kim önüne geçiyor? Hükümet mi geçiyor önüne?
Vallahi kim geçiyor bilemiyorum artık onu. Al şurada aşağıda park yapılacaktı. Buranın belediye başkanı ne güzel sosyal tesisler yapacaklar. İnsanlar oturacaktı. Rahat rahat yemeğini yiyecekti, çayını içecekti. Ucuz. Ama adamın önünü kestiler, yaptırmıyor daha evvelden. Biz buranın doğma büyüme insanıyız. O da parkta devamlı çay bahçeleri vardı. Onlara göz yumdular. Bunlara niye göz yumuyorlar yani?
Merkez hükümet bırakmıyor o zaman.
Niye bunun önünü kesiyorlar? Niye buraya bir sosyal tesis yapmıyorlar?
Cumhurbaşkanlığı adayında Cumhuriyet Halk Partisi Mansur Yavaş'ı mı İmamoğlu'nu mu aday göre en çok oy hangisiyle alır?
Şimdi İmamoğlu da CHP'li değil. Mansur Yavaş da CHP'li değil.
İmamoğlu hep CHP'de siyaset yapmış ama.
Yapmamış. Ben de siyaset uğraşıyorum.
Nerede yapmış başka? Tamam, başka nerede yapmış öğrenelim o zaman, söyleyin.
Belediye başkanlığı yapmış herhangi başka bir yerde.
İlçe başkanıydı. Ben 2010'dan beri tanıyorum. Beylikdüzü'nde ilçe başkanıydı. 2014'te aday oldu. Seçildi. Daha sonra Büyükşehir oldu. Yani CHP'nin Beylikdüzü adayıydı. Belediye ilçe başkanıydı.
Şimdi CHP Şey yapıyor bunu. Yani oyu kim alabilecek?
Tamam.
O insanları göster. Yani siyaset yapıyor. Normal bir CHP'li gösterirse CHP'li oyu alamaz yani.
Her tarafta oy alsın diye yaptı, evet.
Ya alamaz yani. Ben
O zaman Mansur Yavaş mı İmamoğlu mu oy alır en çok oy?
şimdi Ankara, İstanbul farklı. Ankara'nın nüfusu 5 milyon.
İstanbul'unki 15 milyon.
İstanbul'un 15-20 milyon.
Evet.
Ben 61 yaşındayım. 56 senedir İstanbul'dayım.
Maşallah.
He, ben çok siyasetle de uğraştım. Çok partilere de oy verdim. AK Parti'ye de verdim. Belediyelerde. Ama genel seçimlerde ben oy vermedim. Vermem de yani. ANAP'a da verdim.
Tabii o zaman
MHP'de verdim. Ben MHP'liyim. Ben şimdi şeye geçtim. Orada istifa ettim.
İYİ Parti.
İYİ Parti'ye geçtim.
MHP değişti için mi istifa ettiniz? Niye istifa ettiniz?
Ben başkanından dolayı.
Tamam abi. Teşekkür ederim abi. Çok sağ olun.
Yani ben açık görüşüm. Ben kimseye bir Allah çok şükür kimse